Arkadaşlar ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte efsane videosu arkadaşlar. Bugün yanlışlıkla tekrar bir mega kutu açtı.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Bu sefer de Efe açtı arkadaşlar. altı yazdı, bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir karakter çıkar.
arkadaşlar video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ha.
Tamam tamam Efe olurlar onlar. Tıkladım. Gel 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 çıktı Efe, gel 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 gel. Gel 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 işte bu. Like atıp abone olun.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
İkinci kromatik. Abi şaka mı?
Bay bay.
Bir dakika, dükkanda yeni bir şey var. Hakan ne diyor?
Olmadı.
Yeni destek geldi. Bakıyorum. Nerede?
Abi.
Gel! Gerçekten gel. Kromatik aga. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Çok mutluyum aga. üç bin iki yüz üç kupalı çıktı bu gel. Unutmayın ha. Bay bay.
Hmm.